Antalya'nın Kaş'ta Şaban T., köpek yüzünden çıktığı iddia edilen tartışmada Orhan S'yi ayaklarından iple otomobilinin arkasına bağlayıp sürükledi. Devriye görevi yapan jandarma ekibi durumu fark edip otomobili durdurarak Orhan S'yi kurtardı. Orhan S. hastanede tedavi edilirken, Şaban T. ise gözaltına alındı.
Ben de aldım. Çok ağzından yapacak bir şey yok.
Kaş'a bağlı Ova mahallesinde dün meydana gelen olayda Şaban T., köpeğine zarar verdiği gerekçesiyle Orhan S. ile tartışmaya başladı. Büyüyen tartışmanın ardından Şaban T., Orhan S'yi ayağından iple otomobilinin arkasına bağladı. Aracın direksiyonuna geçen Şaban T. aracı hareket ettirip Orhan S'yi sürüklemeye başladı. Otomobil yaklaşık yirmi metre ilerlediği sırada olay yerinde devriye görevi yapan Antalya İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Kaş İlçe Jandarma Komutanlığı Asayiş Devriyesi ekipleri durumu fark etti. Hemen olaya müdahale eden jandarma ekipleri otomobili durdurdu. İpi kesip Orhan S'yi kurtaran jandarma ekipleri Şaban T'yi gözaltına aldı. Hastaneye götürülen Orhan S. ise tedavisinin ardından taburcu oldu. Şaban T'nin işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildiği ve olayla ilgili soruşturmanın sürdüğü öğrenildi. Diğer yandan olay anına ilişkin görüntüler sosyal medyada paylaşıldı. Görüntülerde otomobilin arkasına iple ayaklarından bağlanan Orhan S'nin sürüklenerek götürüldüğü anlar yer aldı.